Orman kampında bir kaplumbağa gördük.
Evet, nerede? Bu kadar çadır var şu anda görüyorsunuz.
Burada.
Ve burada da kaplumbağa kardeş bizim masaya doğru gidiyor. Acaba karnım acıktı. Ama tabii ki topladık biz çadırımızı. Kaplumbağa kardeş, korkmana gerek yok. Evet, bize doğru geliyor gördüğünüz üzere. Oldukça akıllı, tatlı, sempatik. Hemen şöyle kaplumbağanın boyutunu da gösterelim sizlere. Bir Sprite kutusundan daha büyük. Hatta ne diyelim, hemen hemen bir 33'lük şu kadar. Rüzgarım geç bakalım şöyle kaplumbağanın yanına da. Geç bakalım kaplumbağanın yanına. Geç babam, resmimizi çekeceğim, geç. Oğlum yaklaşsana şu hayvana. Babacım yaklaşır mısın şu hayvana biraz?
Ya, ne kadar yakın.
Oğlum yaklaşsana, ne yapacak hayvan sana, kaplumbağa bu. Yaklaş. Eğil oğlum şunun yanına. Eğil eğil eğil. Eğil babacım. Babacım eğilir misin? Bana bak.
Eğildik.